Programlar yaptı Çaykur. Sağ olsun Sayın Genel Müdürümüz pandemi sürecini de dikkate alarak hem e, çayların toplanması, hem alım yerleri, hem fabrikalar, hem de çalışma sistemini buna göre güncelledi ekibiyle beraber ve sorunsuz bir çay sezonu geçirmek adına Çaykur her şeyi yaptı. Planladı. Bizler de e, direkt <laughs> bizler de direkt diğer tüm boyutlarıyla baştan beridir biliyorsunuz e, süreci takip ediyoruz. Tabii işin içine çay hasadı ve çay girince daha bir hassaslaştık. Malumlarınız önce çay müstahsillerimizin ilimize gelememesi söz konusu oldu. Buna dair bir karar oldu. Ama Allah'a şükür hem Türkiye'mizde hem Rize'mizde süreç çok güzel idare edildi, çok güzel yönetildi ve o karardan sonraki üç hafta içerisinde meydana gelen gelişmelerden dolayı e, sonucu olarak müstahsillerimizin e, çay bölgesine gelişine hükümetimiz izin verdi. Bizlerin de kanaatlerini alarak bu izni verdi. E, bu noktada şunu ifade edeyim, muhtemelen merak ediyorsunuzdur. Şu ana kadar arkadaşlar sadece Rize'ye gelmek için başvuran müstahsil sayısı bu sabah itibariyle otuz altı bine ulaştı ve başvurular devam ediyor. Bunun kırk binlerde falan olacağını değerlendiriyoruz. Diğer bölgeyle beraber de şu an itibariyle elli beş altmış bin bandında bir başvuru var. İlimize de bu sabah itibariyle sadece çay müstahsili kriteriyle gelen e, vatandaşımızın sayısı yedi binlere ulaştı e, ve sorunsuz bir şekilde aldık. O noktada size şunu özellikle ifade etmek isterim. Bizim sorumluluğumuz yol kontrol noktasından itibaren başlıyor. Yani vatandaşlarımızın izin alması ve kontrol noktasına gelene kadarki süreç diğer illerimizin ve yol güzergahındaki illerimizin yürüttüğü süreç. Yol kontrol noktasında biz e, tedbirlerimizi aldık. Ta ki vatandaşlarımızın başta İstanbul olmak üzere bulundukları illerden çıkışlarından itibaren takip ediyoruz. Trafiği takip ediyoruz. İlimize yaklaştığı zaman dronlarımızla kullanmak üzere tüm trafiği takip ediyoruz ve yaklaşan yoğunluğa göre kontrol masası oluşturuyoruz. Malumlarınız daha önce tek bir noktada kontrollerimizi yapıyorduk. Şu anda yaptığımız ekip planlamasıyla başka yerlerdeki ekiplerimizi de oraya kaydırdık ve aynı anda on masada kontrol yapabiliyoruz. Yani aynı anda on aracı birden kontrol ediyoruz. Dolayısıyla çok yoğun olan trafik saatlerinde bile beş yüz metreyi geçen kuyruğumuz olmadı. Ve hemşerilerimiz bize Memnuniyetlerini de sağ olsunlar ifade ediyorlar. Buralarda sağlık kontrolleri yapılıyor. Kendilerine taahhütnameleri imzalatılıyor. Yani girdikleri itibaren, Rize'ye girdiklerinden itibaren neler yapacaklarının yazılı olduğu taahhütnameyi imzalıyorlar ve ondan sonra adreslerine de bildirimleri yapılıyor. Ben özellikle dışarıdan gelen hemşerilerimize şu teşekkürü etmeyi boynumun borcu bilirim. Bu sabah tekrar görüştük e, sağlık müdürümüzle, diğer arkadaşlarla. Ekseri anlamda kurallara gayet güzel uyuyor hemşerilerimiz. Bizim öğretmenler ve imamlardan, gönüllülerden oluşan ekiplerimiz var. Onlar günün değişik saatlerinde, gün içerisinde dışarıdan gelen hemşerilerimizi telefonlarla arıyor. Şu ana kadar evinde bulamadığımız hemşerimiz olmadı. Hepsi e, taahhütnamede imzaladığı e, konulara çok dikkat ediyor. Bir de bu da bizi çok memnun ediyor. Hep dediğimiz gibi hiçbir Rizeli zaten Rize'ye yakınlarını, hemşerilerini hasta etmek ya da buradan hastalık kapmak için gelmiyor. Dolayısıyla bizim alanda kontrollerimiz, güvenlik birimlerinin kontrolleri, gönüllülerin telefon zinciri devam ediyor. Ve şu ana kadar, şu da belki sorunuz olabilir, E, yol kontrol noktalarımızda tespit edilen ve karantina altına alınması ihtiyacı hasıl olan bir hemşerimiz, bir misafirimiz olmadı. Ee, İnşallah bundan sonra da olmaz diye ümit ediyoruz. Uzun bir süredir Rize'de de e, gayet iyi gidiyor durumumuz. Hep ifade ettiğim gibi ben bak, e, rakam vermekten çekiniyorum çünkü rehavetten korkuyorum. Ama önümüzdeki üç dört gün yağmurlu görüldüğü için ve herkesin, değil mi başkanım, Rahmi Başkanım, çay bahçelerinde olacağını düşündüğümüz için e, ve gelen hemşerilerimizin de büyük şehirlerde dört günlük karantinadan çıktığını düşündüğümüz için şunu söyleyebilirim. Uzun bir süredir vakamız yoktu. Ta ki dün bir vakamız oldu arkadaşlar. O vakamızı da şöyle söyleyeyim. Bizim için nasıl olduğu çok önemli. İstanbul'dan ya da başka yerden gelen hemşerimiz değil, hali hazırda burada yaşayan bir kamu görevlisi bir işi için e, Ankara'ya mecburi bir iş için gidiyor geliyor ve Ankara'da kaldığı otelden büyük ihtimal virüsü e, kapıyor. Ama anında tespit edildi. Yalnız da yaşadığı için temaslısı yok. Bu e, acil, e, kendisi de genç yaşta, inşallah şifayla kısa sürede dönecek. Bununla beraber artık şöyle üç beş tane hastamız var kıymetli arkadaşlarım. E, bu çay sezonunu da e, işte Sayın Genel Müdürümün bahsettiği tedbirleri, belediye başkanımızın özellikle hijyen noktasında zabıta arkadaşlarımızın da büyük fedakarlığıyla devam eden tedbirleri, diğer kurumlarımızın tedbirleriyle şu çay hasat dönemini de e, Yüzümüzün akıyla ve dikkatli bir şekilde atlattığımızda inşallah Rize'de yeni bir sıkıntılı periyot yaşamayacağımızı düşünüyoruz. Benim aklımdan geçenler bunlar. Özel olarak soracağınız şeyler varsa
Yarın itibariyle Covid test uygulamaları başlıyor bildiğimiz kadarıyla. Bu önemli bir süreç olacak.
bak, çok güzel aslında bir nokta. Benim bunu unutmamam lazım. Rize'de kıymetli arkadaşlar sadece Türkiye'de değil belki dünyada ilk olan bir şeye, belki de diyorum bilmediğim için ama ilk olan bir şeye biz yarın başlayacağız. yüz civarı ekip kuruyoruz. Sağlık personelimiz, her branştan sağlıkçımız var. Düşünün yüz civarında ekip, dışarıdan gelen tüm hemşerilerimizin her haneden uygun görülen bir kişiye testine başlıyor. Bu bize ne sağlayacak? O kişilerin testi negatif çıktığında artık o alım merkezlerine gidebilecek, sosyal hayata dair marketlere ve ailesinin ihtiyacını karşılayacak yerlere o artık gidebilecek. Diğer hane halkı ise bu testin sonucunda çay bahçelerinde çalışmaya başlayacak ve on dört günlük periyot tamamlayınca biz ne yapıyorsak onlar da aynı hale gelecek. İşte biz yüz civarındaki ekibimizle her birini evinde tek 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 beş bin civarında test yapmayı düşünüyoruz. Sadece üç ya da dört gün içerisinde tüm planlamalar yapıldı. Materyallerimiz elimizde, ekiplerimiz oluşturuldu. Bu aynı zamanda Sağlık Bakanlığı açısından ve bu işin sürecini gayet güzel yürüten Bilim Kurulu açısından da alanda yapılan en kapsamlı ve belki de en e, verileri, e, en sağlıklı verileri sağlayacak alan taraması şeklinde ilk ve güzel örnek olacak diye düşünüyoruz. Bunu da ilk kez Rize'de uygulayacağız. Ee, inşallah onu da üç dört gün içerisinde tamamlamayı düşünüyoruz.
Sayın Valim, öncelikle e, az önce söylediğiniz günden sonra bir vaka açıklandı. Kaç günlük bir vakasızlık vardı ve bir, buna ek olarak şimdi İsta, e, şey, il dışından gelecek olan e, hemşehrilerimize dikkatli olmaları noktasında uyarıyoruz. Fakat Rize'de yine bir yoğunluk var. Bu konuda bir uyarınız olacak mı?
Doğru söylüyorsun. Ee, uzun süredir vakasız gidiyorduk. Yaklaşık e, on beş gündür falan vakamız olmuyordu. Dediğim gibi dünkü vaka da Rize içerisinden değil, Ankara'ya seyahat eden bir kamu görevlisi arkadaşımız e, nedeniyle olan bir vaka. Tabii dışarıdaki yoğunluğumuzu şöyle takip ediyoruz. Bir klasik yoğunluk oluyor. Örneğin her, her pazartesi bir standart yoğunluğumuz oluyor. Malumlarınız sokağa çıkma yasağımız yok. Ee, biz her türlü uyarıyı e, yapıyoruz. Biliyorsunuz daha önce de söyledim. Etki tepki meselesi gibi. Çok yoğun bir yer oluyor, orayı bariyerlerle örtüyoruz. Başka türlü yoğunluk oluyor, yeni yeni ilan yöntemleri kullanıyoruz. Mesela bugünlerde camilerimizden sık duyuyorsunuz. Dışarıdan gelen, ilimize, il dışından gelen hemşerilerimizle on dört gün boyunca temas etmeyin. Onlara hoş geldine gitmeyin. Hem hemşerilerimize zarar vermeyin, hem siz zarar görmeyin. Bayramda da bayramlaşmalarınızı Telefonlarla yapın gibi. Dolayısıyla e, artık epey bir süre de oldu. Biliyoruz vatandaşlarımız da, insanlar da sıkılmaya başladı. Herkesin ihtiyaçları da var. Ama bir yoğunluğun olduğu da doğru. Aslında Rize'ye de özgü değil. Türkiye genelinde bizim geneli de e, o anlamda takip etme şansımız olduğu için bir yoğunluk yaşanıyor. Mesela bu bazı illerde ciddi anlamda e, kötü sonuçlar vermeye başladı. Mesela vakası yirmi otuz olan bir il iki haftada iki yüz vakalara çıktığı iller var. üç beş tane bu şekilde ilimiz var. İşte bunu engellemek için de dışarıya çıkan herkesin özellikle mesa, e, sosyal mesafe, üç adım mesafesi de diyoruz ona ve maske konusunda çok dikkat etmesi lazım. Ben bugün yine sokakları gezerek geldim. Gördüm ki elhamdülillah yüzde doksan beş herkeste maske vardı. Ama maskeyi de tabii böyle e, sembolik olarak değil, ağzımızla kapatacak, burnumuzu da kapatacak şekilde takmamız da çok önemli. Yani vatandaşlarımızdan onu da istirham ediyoruz. Arkadaşlar, o yoğunlukla ilgili uyarılarımız aynen devam ediyor. İkinci bir e, salgın tehlikesi oluşmaması için, tekrar o sıkıntılı günlere dönmemek için ve bir an önce tamamen normal hayata dönebilmek için, sahilimizi açabilmek için, yolları tam açabilmek için, tüm iş yerlerini tam açabilmek için biraz daha sabır e, demeye devam ediyoruz. Bu e, bayram süresince yarın başlayacak sokağa çıkma yasağıyla beraber de e, o süre içerisinde de biraz daha rahatlayacağımızı düşünüyoruz. Bu arada bana çokça, çok sıkça gelen bir soruyu belki siz de soracaksınız arkadaşlar, e, ifade edeyim ve bunun özellikle duyuru, duyulmasını da çok arz ediyorum. Çay müstahsillerimizin çaylıklarına gitmesi meselesi. Mesela vatandaşımız Güneysu'da yaşıyor, çaylığı Çayeli'nde. Rize'de yaşıyor, İkizdere'de. Şöyle, bunu kurul kararı olarak da zaten ifade ettik ama arkadaşlarımız her yerdeki çaylığına sorunsuzca gidecek. Tek yapmaları gereken ellerinde çay cüzdanı, çaylığının tapusu veyahut da Ç K S belgesinin olması. Bu yanında olacak kimliğiyle beraber benim çaylığım Çayeli'nde gidiyorum diyecek, gidecek. Onun dışında yarıcılar ve işçiler, onlar ne yapacak? Onlar da çaylığında çalıştığı çay müstahsilinden bu vatandaş, şu kimlik numaralı vatandaş benim çaylığımda çalışmaktadır diye bir yazı alacak. Yanına da yine bu dediğim evrakların birinin fotokopisini koyacak. O da gidecek. Çay fabrikalarında çalışanlar ne yapacak? Özel resmi. Ellerinde çalıştıkları fabrikanın ya da bağlı oldukları kurumun bu burada çalışmaktadır resmi yazısı ile çay alım merkezine, çay fabrikasına ya da üretim sürecini devam ettirebileceği yere rahatlıkla gidebilecek. Ama ellerinde mutlaka bu belge olacak ve bu serbesti sadece oraya gidip gelmeleriyle ilgili olacak. Yani elindeki bu belgeyle gelip çarşıda gezemeyecek. O güzergahta geçerli olacak bu belge. Onu da ifade etmiş olayım.
Sayın Valim, son yarıcılar veya işçilerin yanında e, Çaylık sahibi olsa yeterli mi? İlla sözleşme olmak zorunda mı? Mesela ben işçimi kendim getiriyorum dere pazarına diyelim. Bu mümkün mü?
O mümkün. Yanında eğer çaylık sahibi bizzat varsa elinde o bahsettiğim belgesiyle çay cüzdanı, tapusu, ya çaylığın sahibi elinde bu belgeyle bunlar da benim işçilerim diyorsa sıkıntı yok. Gidebilir arkadaşlar. Evet.
Evet. İsterseniz Çaykur'la ilgili
Belediye başkanım bir şeyler diyecek, genel müdürüm bir şeyler diyecek.
Yok, gerek gerekli güzel açıklamalar oldu ya. Bak sor, hiç sorular bile kalmadı.
Gelsin diye düşünüyorum.
Kimse soru soramıyor.
<laughs>
kaç ton mu aldın?
Başkanım yer değiştirelim.
Ha?
Böyle bize doğru dönelim mi?
Erol gaza geldi şu soru soracak.
Genel müdürüm gel.
Sosyal mesafe, sosyal mesafe.
Evet.
Evet başkanım, sizler ne söyleyeceksiniz? Çay topladınız.
<clears throat> Ben de Sayın Valim açıklamaları hakikaten gayet e, detaylı, yerinde açıklamalardı. Yaklaşık e, Mart ayından beri İl Pandemi Kurulu olarak valimizin başkanlığında güzel sıkı bir çalışma oldu. Bunun zaten semeresini bugünlerde Rize olarak görüyoruz. Rize hareketli bir il. Pandeminin tam istemediği, bu hastalığın istemediği hareketlilik aslında Rize'de e, her zaman olmuştur. Bu dönemde de oldu ama buna rağmen yine de vaka sayısının son iki haftadır olmaması e, bence güzel bir gelişme. Önümüzdeki günlerde de e, bu gelen e, vatandaşlarımızın hane içerisinde e, tahlil olması, hemen neticesinde e, kontrolün yapılması da inşallah e, olmayacak düşündüğümüz e, sayıyı yukarıya doğru çıkarmaz e, ve iyi bir dönem hem ilimiz olarak hem ülkemiz olarak da geçirmiş oluruz. E, esnafımız da artık e, Haziran'dan sonra yavaş yavaş Türkiye'de olduğu gibi Rize'de e, bir rahatlama olacağı algısı oluşuyor ister istemez. E, ama zaten biz de öyle öngörüyoruz. İnşallah Haziran, Temmuz dediğimiz zaman bu süreçlerin hepsini atlatmış olur ve normal dönemimize e, geçmiş oluruz diyor. Hepinize teşekkür ediyorum. Sezonun da genel müdürümüz nevinde bütün Rize, bütün bölge hayırlar getirmesini diliyorum. Zaten genel müdürümüz açıklayacak. Ona biz de bir Rizeli olarak sadece belediye başkanı değil aynı zamanda bir üretici olarak teşekkür ediyorum. Kotanın e, Çaykur tarihinde ilk kez altı yüz kiloya çıkıyor olması e, bizi ziyadesiyle vatandaşları memnun etmiştir. Evet, Sayın Genel
Sayın Genel Müdürüm, sizler ne söyleyeceksiniz?
Şöyle.
Abi bu tarafa al da orada ışık kötü ya.
Muhammed abi.
<laughs> Evde kol çalışman lazım.
Muhammed abi. Çok
Ben bir şey rica etsem de.
Evet, başkanımız her şeyi açıkladılar zaten. Sayın Valimizin çok ince detaylı çalışmaları neticesinde e, sorunun üstesinden kısa zamanda gelindi zaten, herhangi bir sıkıntı olmadı. Az bir hasarla geçiştirildi. E, gelen üreticilerimiz de sanırım bu süreç içerisinde aynı e, kurallara uyarak çayları toplamaya devam edecekler. Çaykur olarak bizden herkesin şu anda beklediği tek bir e, cevap var. Arefe günü ve bayram boyunca çay toplanacak mı diye. E, biz de bu konuda e, Üreticilerin e, dolaşımını sağladıktan sonra Sayın Valimizin de e, söylediği gibi akabinde bayram günü, Arefe günü ve bayramın üç, üç günü çay alımı yapılacaktır. E, bunu duyurmak isterim. Teşekkür ederim.
Kontenjanda bir düzenlemeye falan gidilecek mi bu arada?
Kontenjan, evet.
Kontenjan derken zaten günlük
Günlük günlük.
Mahmut abi.
kontenjan şöyle, e, bazı yerlerde kampanyanın geç açıldığı gibi söyleniyor. Tam tersine kampanyayı erken bile açtık. Şu anda biz üç gündür çay alıyoruz. İlk gün üç bin yedi yüz, ikinci gün beş bin, dün e, altı bin ton çay aldık. Bugün de altı yedi bin ton arası çay alacağımızı tahmin ediyoruz. Bugünden itibaren de e, en düşük yerde alınan çay kontenjanı otuz kilonun üzerindedir. Başlamayan yerlerde zaten elli yüz kilo alımlar devam ediyor. Biz üreticimize her zaman olduğu gibi acele edilmemesi gerektiğini, hiç kimsenin telaşa kapılmadan e, normal üretici vasıfları neyi gerektiriyorsa o şekilde devam etmelerini istiyoruz ve çayın tamamını almaya da talibiz, alacağız. Hiç kimseye e, bundan sıkıntı çekmeyecek. Amacımız üreticiye e, sıkıntı çektirmek değil, çayın tamamını alacağız. Rahat olsunlar. Yeter ki acele etmesinler. Çayın bekleyeceği en güzel yer bahçedir. Toplayıp biriktirmesinler. Günlük ne kadar alım varsa onu versinler. Hiçbir sıkıntı olmayacak. Bundan önceki yıllarda da olmadı. Geçen sene de olmadı. Ee, yedi yüz elli bin ton çay aldık. Yine aynı çayı alacağız. Hiçbir sıkıntı yok. Teşekkür ederim.